İşçi ölümleri önlenemiyor. İstanbul İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin yıllık raporuna göre Türkiye'de geçen yıl 867, 2013'ün ilk iki ayında da 118 işçi hayatını kaybetti. Uzmanlar işçi sağlığına ilişkin yasaların uygulanmadığına dikkati çekiyor ve ölümlerin önüne denetimsizlik nedeniyle de geçilemediğini söylüyor.
Avrupa'da en yaygın ölümlü iş kazalarının olduğu ülkelerden biri Türkiye.
İstanbul İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin yıllık raporuna göre 2012 yılında Türkiye genelinde 867 işçi hayatını kaybetti.
Emeğin can güvenliğine çok fazla yer yok. Bunun yarattığı bir atmosferde işçi ölümlerinin giderek artıyor olması şaşırtıcı değil.
Ölümlü iş kazalarının gerçekleştiği alanların başında inşaat, tarım, enerji ve maden sektörleri geliyor. 2012 yılında inşaat sektöründe 278 işçi hayatını kaybetti. Ölümlerin il bazında dağılımındaysa 102 işçiyle İstanbul ilk sırada. 2013 yılının ilk iki ayı da bir önceki yılı aratmıyor. İlk iki ayda 118 işçi iş kazasına kurban gitti. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi raporuna göre Ocak ayında 68 işçi hayatını kaybetti. Şubat ayındaki işçi ölümü ise 50.
Kayıt dışıyla etkin mücadele etmek gerekiyor. Taşeronlaşmayla, çalışma sürelerinin iş kanunun uygulanmadığı koşullarla mücadele etmek gerekiyor.
Yasalardaki işçi sağlığı güvencesi uygulamada çok da geçerli değil.
Yasalar her şeyi çözmüyor.
Denetim zafiyeti nedeniyle de işçi ölümlerinin önüne geçilemiyor.
İhlaller ne yazık ki görünmek istenmiyor.
Türkiye iş kazalarında ölüm